Oldu zaten. Ben bundan sonra
Hangisini doğru söylüyorsun ya?
Üçüncü çocuğun velayetini o zaman niye verdi?
artık hiç kimse...
Tamam bu adam olayı da yalansa.
Hayır bekarım dedi ya, nasıl çocuklu gitsin?
Ha, bekar gibi gözükecek. Ha, ha tamam pardon.
Ben niye verdim? Gerçeği anlatayım mı?
Dur yeni bir şey geliyor. Evet Özlem.
Sende bayağı bir gerçek var ha, farklı farklı.
Bayağı gerçek var, evet.
Evet.
Özlem anlat. Yeni dedin ya gerçeği anlatayım diye.
Ben şey...
Adam seni o duyuyor. Ay ne diyeceksin?
Şimdi yeni bir şey düşünüyorum.
Ay ben heyecanlandım. Ne diyeceksin?
Hadi anlat.
Özlem? Ay ne oluyor? Ay bak ne olur bir şey kurma artık. Bu olay bulmacaya döndü. Zaten hislerim yoğun.
Sokakta kaldığım için.
Ne?
Çocukla beraber sokakta kaldığım için. Babam sahip çıkmadığı için.
Ee?
Ee, ben kendim çocuğumla o zaman sokaktaydık.
Tamam.
Çocuğum elimde perişan olmasın diye ben de babasına verdim.
Tamam babasına verdim velayeti.
Evet.
Tamam.
Aynen.
Sen bakacak durumun olmadığı için verdin.
Evet.
En baştan söyleseydin Özlem. Niye bu kadar çok senaryolar yazdın? Ha? E bu şey değil ki yani. Bakamıyorum. Babasının da durumu iyi. Ben velayeti eski kocam işte Ramazan ben sana veriyorum deseydi. Ha?
Boşandım, baba evime döndüm dedin.
Yani kimse sahip çıkmadığı için.
Şimdi sen başka bir şey diyecekmişsin gibi. Başka bir şey mi diyeceksin sen Özlem? Ha? Eski kocaya, ya eski koca değil hattaki beyefendiye bir şey mi söylemek istiyorsun? O beni duyuyor mu dedin ya.
Sevdin mi onu? Belki de
Belki adamı mı, hala mı seviyorsun Özlem arayan kişiyi?
bu,
Aynen.
Ha?
bu adamı mı sevdin?
Sev, seviyor musun? Seviyorsun. Aa. Sizi duyuyor değil mi Özlem'i? Hatta. Ha. Sen hala o adamı seviyorsun. Ha? Yani bizi arayan kişiyi seviyorsun, doğru mu? Ha?
Zaten bir sesini duyunca şöyle bir çeki düzen verdi kendine.
Niye ağladın şu an peki Özlem? Özlem? Niye ağladın? Ona çok mu inandın? Onun için aslında sen o beni bekar sansın, çocuksuz sansın, beni hani evlenir benimle diye.
O da çocuklu olduğunu öğrenince, terk edince çocukları verdi.
Çocuğu verdim diyor.
Belki bu halinle kabul görürüm.
Ha.
O da olmadı.
Öyle mi Özlem?
Yok.
Öyle mi düşündü?
Sokakta.
Ha? Seni böyle çöpsüz üzüm zannetsin, kabul etsin mi istedi? Şu adama seslenelim ya. Seviyor mu acaba?
Özlem ama ben senin ailenle görüştüm. Van'daki baban, işte e, ablan, Mersin'deki hepsi diyor ki yani biz onu kabul ediyoruz, sahip çıkarız. Yani varmış senin ailen.
Yok, ben babamın yanına gitmek istemiyorum.
Tamam ama adam diyor ki ben hani evde buyursun gelsin diyor, sahip çıkacağım diyor. Hani sen diyorsun ya sokakta kaldım falan diye. Aslında hani sokakta kalacak bir durumun yok çünkü var zaten akrabaların sana sahip çıkıyorlar. Ablan da öyle Özlem. Onlarla mı kalmak istemedin hani şu yaştan sonra kalmayın falan mı?
Hayır, istemiyorum kimseyi.
Ha? Şimdi peki bu arayan?
Ben sadece çocuklarıma yakın oturmak istiyorum.
Ha.
Üzüldü belki.
Yani uzak olduğu için ben çocuklarımdan uzak duramam.
Ha. Ram, peki kim hatta? Ha. Hattaymış, seni duyuyormuş.
Ne diyorum?
Adını da şimdi ne diyeyim? Alo. Alo. Bizi duyuyor musunuz? Özlem ağlıyor. Bizi duymuyor.
Sizi sevmiş.
Alo.
Üçüncü çocuğunun velayetini e, aslında sizinle evlenecek diye, ya şöyle aslında sizin tamam bir şeyiniz yok, bir suçunuz yok aslında, anlaşıldı mevzu.
Ablacığım.
Özlem burada itiraf da etti. Hani o benimle evlenir diye beni hani bekar, çocuksuz sansın, hani çoluğu çocuğu olmayan hani genç bir kadın olarak sanırsa belki benimle hani evlenir diye aslında üçüncü çocuğun velayetini babaya vermiş.
Bak yemin ederim ablacığım, yemin ederim bekar olsaydı.
Ha.
Sesim geliyor mu abla?
Geliyor.
Bak yemin ederim, sana yemin ediyorum. Eğer ben yalan söylüyorum, ben sadece hiçbir şey söylemiyorum. Ben de zannettim ki bekardı, herkes evlenir, herkes sahip olur, çoğu çocuğu olur, her şey olur. Bana dedi ki ben evli değilim. Hatta altı ay beş ay konuştuk. Sonra bana ne diyor? Bana diyor ki valla Fırat kusura bakma ben sende saklamışım. Bana kadar benimle konuşmayacaksın diye ben bu konuyu sana anlatmadım. Ama bana önce de anlatsaydı diyecektin ki Fırat bak böyle bir olay var. Sana zahmet, benim hiç kimsem yok. Bana bir yardımcı olur musun? Vallahi yemin ederim Allah belamı bir olurdum yani.
Hmm.
Bak ben dün de ona söyledim. Dedim ki bak illaki benimle sevgili olay değil. Bak Ağrı'ya gel, ben her türlü, ben evimi her türlü ve sana yardım ederim. Çünkü biz öyle yolları geçmiş yani öyle şey değiliz. Bir o kadar da e, şey değiliz yani, nasıl anlatayım?
Özlem sizi hala seviyormuş.
Bana ne seviyor e, şey ablacığım, ben diyorum ki bak ben geçen gün de söyledim. Dedim ki kardeşim bak ben sana, sen benim ablamsın. Bak benim bir sevgilim değilsin. Tamam mı? Sen benim bir ablamsın. Bak benimle konuşma. Git hayatını değiştir. Belki başka bir kişiyle mutlu olursun.
Tamam.
Belki baba çocuğu olursun. Bak.
Ben niye senin hayatına oynayayım?
Tamam, beni sevmeyeni ben de sevmem zaten.
Bak bir dakika bir dakika. Ben bak bak ben geçen gün ben sana ne dedim? Ben dedim ki bak senin adın Özlem'dir. Sen bana dedin ki benim adım Elvan'dır. Bu bir. Sen evliydin. Bana dedin ki çocuğum yok, çocuk vardı. Bana dedin ben bekarım. Bak o yalan çıktı. Sen her konuda beni kandırdın. Beni o yola getirdin. Bugüne kadar benim hayatımla oynadın. Artık hatta herkes de bana dedi ki bu kadını şey yapma, dedin ki her neyse ben, o da benim bir büyük ablamdır. Sen bana dedin ki ben seninle evlenmek istiyorum. Ben dedim ki Elvan ben seninle evlenmek istemiyorum. Çünkü sen evlisin. Ha evli olmasaydın her türlü sana güvenirdim. Her türlü sana yardımcı olurdum yani. Ben de sana diyorum ki bak ben senin hayatınla oynamıyorum. Git başkasıyla e, konuş, belki mutlu olursunuz, belki daha farklı şeyler olur. Benimle, ben şimdi senin hayatınla oynamıyorum. Sen kendin benim hayatımda oynuyorsun. Ben geçen gün bak o kadar sana küfür ettim, bir saat küfür ettim ve dedim ki bak beni rahatsız etme. Beni ikide bir gizli arıyordun, ikide bir başka bir numaralarda arıyordun, ikide bir beni arıyordun. Bak doğru mu? Ben, ben sana iyice söyledim, sen beni anlamadın. Ben dedim ki
Tam. Tamam şimdi.
Ben artık bundan sonra kimseyi hayatımda istemiyorum.
sen konuşma, ben zorla sana zorla, zorla güzellik olmaz. Ha bak benimle konuşma.
Ben bundan sonra ne ailem, ne ablam, ne abim, hiç
Yok yok ben ablacığım başkasının ikisi de
Siz ben neyi
kimseyi.
gelsin.
merak ettim biliyor musunuz? Siz ondan böyle video fotoğraf istediniz mi?
Ben sadece istedi,
Son
Yok ya yemin ederim ablacığım öyle bir şey yok.
benden istedi.
Elvan her şeyi benden istiyordu bak. Ben şimdi konuyu anlat tam açık.
Yalan söyleme, sen benden video istemedin mi?
Bak bak.
Sen benden açık fotoğraf istemedin mi ya?
Bir dakika Elvan. Yok yok ablacığım. Ablacığım ben yalan söylüyorum değil mi? Ben ben yalan söylüyorum. Vallahi sen haklısın. Ha, her konuda haklısın. Ama gel ben telefonda bak. Telefonda senin ses kayıtların var. Her şeyi var. Hatta dün de beni aradın ki vallahi İstanbul'da e, sizin ablanın ismi verdi. İşte ablan senin numaranı e, istemiş. Ben dedim ki senin başın belaya girmesin diye ben senin numaranı vermedim. Benim numaramı verseydi sen de biliyordun bu yalanlar hepsi çıkacak diye numaramı vermedim. He doğru mu?
siz peki onun numara peki onun peki tamam.
Yalan söylüyor, yalan. Ben artık bundan sonra kimseyi istemiyorum.
Eğer ben yalan söylüyorsam yok yok.
Zaten sen bu saatten sonra Özlem sen zaten ne yap biliyor musun? Hatta ablan Kader Hanım var. Dur bakayım ne diyecek sen? Ya işte ablanın evine git ya babanın evine git, bir odaya geç. Şöyle bir kafanı dinle, biraz her şeyden uzaklaş. Sen zaten şu saatten sonra valla kimseyi zaten isteme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.